Merhaba arkadaşlar, bugün sizle Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Klan savaşım var ve birazdan başlayacak. yirmi dört saniye var arkadaşlar. Son on saniyeyi birlikte sayalım dedim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Savaş günümüz kutlu olsun arkadaşlar. Ben hemen kendi yerime saldıracağım arkadaşlar. Gözcülük yapalım arkadaşlar. Buna saldıracağım arkadaşlar. Biraz zorlu olacak ama olsun diyorum. Bu taraftan saldırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu taraflardan arkadaşlar. Hmm. Saldıralım arkadaşlar en iyisi. Her şeyimiz tam. Saldıralım. <clears throat> Uzun zamandır Clash savaş yapmadığım için arkadaşlar birazcık tırsarak oynuyorum.
Evet arkadaşlar, yüzde yüz alamadım herhalde. Aslında iyi bir saldırı yaptığım da sayılmaz arkadaşlar. yüzde seksen altıda kaldık arkadaşlar, evet. yüzde seksen altıda kaldık arkadaşlar. Aslında iyi. iki yıldız da iyidir. Fakat üç yıldız idealdi. Ama olsun arkadaşlar. Şimdi as askerlerimizi üretelim arkadaşlar. Yine korkuyucular yapacağım. Ama şimdi yapmıyorum arkadaşlar. Okçu barbar yapayım arkadaşlar. Birazcık ganimet lazım çünkü. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz bunun bu kadar mı? Kışla üç tane mi kışlası var diyeceksiniz ama üç tane kışlam yok arkadaşlar. Yanlış anlamayın. dört tane kışlam var. Bir tanesi inşaatta. O yüzden öyle şey oluyor. Arkadaşlar burada bitireyim. Bir dahaki klan savaşında bir dahaki klan savaşına görüşmek üzere. Size bir şey daha gösterecektim, onu unutmayın. Klana gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Altı elli artı elli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artı ellidir. Şu alttaki adamları saymayın arkadaşlar. Onlar çünkü şey hmm, nasıl desem. Nasıl desem şimdi ya. Arkadaşlarımız diyelim. Evet, arkadaşlarımız, akrabalarımız falan. İşte onlar. Artı elli. Gelmenizi çok isterim. Klan etiketi klan etiketini klan araya yazarsanız zaten hemen çıkacaktır. Şimdi burada videoyu dondurabilir, dondurabilip ay dondurup ya ben niye konuşamıyorum, tövbe tövbe ya. Klan etiketini yazıp klan araya yapabilirsiniz. Herkese iyi seyirler. İyi seyirler ne ya? Tövbe tövbe. <laughs> Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, yani beğendiyseniz yorum yapın, abone olun. İyi günler, iyi oyunlar.